on yedi yeni organize sanayi bölgesi kurulacak. Projeyle elli bin kişi istihdam edilecek. iki bin yirmi bir yılı sanayi yatırımları hız kesmeden sürüyor.
Yeşil organize sanayi bölgeleri ve endüstri bölgelerinin kurulması için çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Yeşil organize sanayi bölgelerinden biri olan Eskişehir'de atıklar doğaya karışmadan başka bir sanayi kuruluşu tarafından tekrardan değerlendiriliyor.
seksen bir ilde üç yüz yirmi yedi organize sanayi bölgesi bulunuyor. yirmi dörtte endüstri bölgesi faaliyet gösteriyor. Teknoloji geliştirme bölgesi sayısı seksen dokuz, Ar Ge ve tasarım merkezi sayısı da altı yüz bire ulaştı. Koronavirüs salgınının yatırım teşviklerini sekteye uğratmasına izin verilmedi. iki bin yirmi yılında zorlu koşullara rağmen tarihi bir rekora imza atıldı. on bin dört yüz yetmiş iki yatırım teşvik belgesi sayısına ulaşıldı.
Teşvik kanunu Türkiye'de epeyden beri uygulanan bir sistem. Yatırımcıların da çok hoşuna gidiyor, sanayicilerin çok hoşuna gidiyor. Ben de bir sanayici olarak son dönemde çok ciddi miktarda teşvik belgesi almış ve yatırım yapan bir kişi olarak son derece faydalı olduğunu düşünüyorum.
Organize sanayi bölgelerinde iki milyon iki yüz bin kişi istihdam ediliyor. Bu sayının iki milyon beş yüz bine yükseltilmesi ise iki bin yirmi üç hedefleri arasında.